Bütün dualarınız kabul olsun. Etrafınız anime kızlarıyla dolsun. Hayırlı cumalar.
Ya LoL'ü Steam eklesem ne olur?
Bir şey olmaz.
Yani ne olabilir ki?
F on birden şey yapayım diyorum ya. Google'a falan gireyim.
Aurelion Sol'un flash'ı yok. Gank gelebilirsin.
Bir dur amına koyayım, oyun başlamadı, bir dur ya.
Oyun başlamadan gank.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
Sol.
Şey, Pantheon mu?
Niye base atıyorsun oğlum?
Ke.
Totem geçince geliyor ya amına koyayım oradan.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Geliyor. Şuradan geçince totem geliyor.
Bilmiyordum.
LoL çok değişmiş.
Hmm.
Lan emekli Yasin.
Bot yardıma geleceğiniz umarım.
Nasıl? Kırmızı mı alacaksın?
Evet.
Tavuklardan başlasan iki oluyorsun zaten amına koyayım.
Red'den başlayacağım, sana ne amına?
Siktir git hayatını siktiğim, gelme gankmek.
<laughs>
<laughs> Gelmem bana uyar amına.
Deme öyle, gelmez bak.
Yarrak gelmek, gelmek zorunda oğlum.
Bak emote geliyorlar, emote geliyor.
Gelmek zorunda. Amına kodumun düdükleri.
Ben Blue'ya gidiyorum kanka, siktir et.
Buraya ne geldiler ya?
Gördün nasıl
Hatta bak
Ay ne iş?
nasıl nasıl, nasıl kovdum amcayı gördün mü?
karşı red'e yetişir miyim, yetişemem. Blue'ya geliyorum.
Aha, adam oldu. Heriflere bak amına koyayım, nasıl geldiler bir anda öyle?
Vallahi yağmur gibi gelir mermiler bir anda. Ben de onlara mermi attım, görmedin mi?
A F K arası verdi oyun. Lan A F K değil lan, oyundayım.
Bas bas bir şeylere bas.
Basıyorum.
Geliyor oyunda bir şey basmayınca falan.
Nasıl?
Bak bir tane stack geldi sana.
Oh yeah.
Amına kim?
Hmm.
Çıkma çıkma çıkma.
Aa kanka götten yiyorum kanka, götten yedim.
Var ya yılan gibi yılan gibi skill'leri dojluyorsun da.
Önüne çıkıyorsun adamın önüne.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Adam yoktu oraya.
Nasıl yoktu oraya ya?
Ben e, ekranı çok yakınlaştırmış kanka, görmedim.
Ee ne zaman tükürmesi bitiyor orospu çocuğunun?
Bitmiyor.
Bitmiyor.
Evet,
Nasıl bitmiyor?
Bitmiyor amına koyayım.
Ben böyle Riot'um var ya. Anasını peştemele sarayım
Vaa, para gitti lan.
ya.
burada hangisi şey? A D C?
Zek burada. Zek'i kes. Zek sana geliyor. Yem geliyor.
Pantheon mu?
Yem yem. Buradan geliyor buradan.
Eş, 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 okey.
Farm yaptırmıyor bize şu an çünkü Pantheon çok güçlü. Senin aldığın char da şu an hiç uygun değil mesela ama yapacak bir şey yok artık.
Uygun support ne var?
Ya tank alman lazım.
Sağdakini aldım.
Heavy C C tank. Heavy tank lazım.
A Amumu mu?
Çünkü şu adam
Ben burada base atsam ölmem değil mi ya?
tank değil.
Ölmez.
Support değil. Alistar gibi, Thresh gibi, ne bileyim. Nautilus gibi biri olması lazımdı. Çünkü o çok güçlü herif.
Hmm.
Çok fazla olacak.
Keşke öyle yapsaydık ya.
Şöyle.
Ananı sikerim. Ya. Ya oğlum ya.
Zac gelmiş.
Bir canı kaldı. Bir bir.
Bot base attı
Jungle Diff.
Hayatını kurtardı ya.
herhalde.
Jungle Diff herhalde.
Ölürken ağzına bir yudum su verdi orospu çocuğu.
Oğlum Chico, minyonları al da itemin gelişsin. Şunu da vur. Şunu da vur. Tamam bitti. Şuna şuna. Tamam bitti. Vurma daha.
Yo, vurmak istiyorum.
Amına koydum. Kaçırttın minyonu.
Zac topside'dı bot.
Kanka buraya şey atayım mı?
O zaman beni sikecekler.
Totem.
Yok yok atma buraya gidiyoruz. Totem buraya atmana gerek yok.
Nereye gidiyoruz?
Şuraya şuraya. Base'e item alacağım.
Eve mi?
Skill'lerim dön. Dönmedi.
Ya sikme minyonları. Amını dalağını sikeyim ya.
Vaktim boşa
Küfür yok beyler, küfür yok.
harcadım. Bunlar şey.
Ödeme.
Vergi.
Ödeme bunlar.
Vergi.
<laughs> Bedel ödendi.
Kapatma la. Kalkıyor.
Şu beş olsa var ya, şey altı olsa bize direkt ulti koyacak kafamıza, tamam mı? Diğeri de götümüzden sikecek, oyun bitecek.
Aa. İyi, hızlı bir oyun.
Yok bu oyun hızlı bitmez.
O zaman ah be.
Ben çevirtirim oradan. Oo amına koydum Beko'su.
<laughs>
Baitlesene ne oğlum? Yaklaş adam.
Adamın amına koyayım Beko.
Kanka F attım, E attım, E attım kanka, E attım, Q attım.
Lan ben ben oyun, oyun, oyun bozuldu bende.
Kanka oyun attım kanka, ben değiştirdim kanka o zaman.
Benim de bozuldu. Benim de bozuldu.
Beko'dayım bugün.
İyi güzel.
Her, herkesin bozuldu.
Ya bir şey olmadı bana.
Ben, bana bir şey olmadı.
İkide kim attınız?
Sen attın ama.
Ha ha! İşte bitti. Hüplettim gitti.
Ben mi attım? Ananı avradını sikim abi.
<laughs> Evet.
Düz, düz vuruşa bırakmışlar.
Kanka ben vergi alıyorum. Sıkıntı yok.
Vallahi hiçbir sıkıntı yok değil. Zaten milyonlar kaçıyor. Vay anasını avradını sikim A F K iki.
Hadi kule.
Umut kuleye vur. Üç kez base at. İki kez vur pardon.
Bir, iki,
Lan peki niye sadece bizim oyunumuz gitti amına koyayım?
Al, çık base at, base at, base at.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kanka böyle kaldı herhalde. Al al. O götünüzü sokarsınız beyler ona.
Hadi base atalım.
Götünüzü o parayı
Beyler midin flash'ı yok.
Kanka ben gank gelmiyorum. Charm tutturamıyorum amına.
Doğru söylüyor.
Oo Yasin tutturdu.
Hayret tutturdu.
Yasin geride kalsaydın gerçek
Lan, lan adam bize vuruyor. Kanka adamı Q'ya attım, sorun yok.
Geldim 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 geldim.
Gel gel, midin flash yok ha.
Ben kaçıyorum, bay bay kanka, ama güzeldi.
Ananı sikeyim, bu ulti Ahri'ninki nasıl?
Tutuştur attı.
Değişti mi?
Üç kere atabiliyorsun ya.
Seni koruyorum aşkım, kaçabilirsin.
Az önce gittik. Allah Allah.
Yasin sen o Zeki'nin arkasına geçmeseydin Q geri dönecekti. Gerçek hasar vuracaktın amına koyayım. Sen niye adamın önüne geçiyorsun Q'nu atıp?
Aga bilmiyorum, orada bir şeyler oldu.
Ben açgözlülüğüm yüzünden öldüm ama.
Doğru. Neden base atmadın sen orada?
Ben kule parasını tek almadı.
Ay ananı avradını sikeyim ya.
Göt. Aç gözlü orospu.
Harbi ben altmış gold yüzünden öldüm amına.
Ölürüm ben bu arada. Bana ya.
Para akışı ne durumda?
Abi sorma. Aşağıda fena bir para akışı var.
Ya.
Değdi mi?
Değmez.
Cam bassana oğlum, cam bassana.
Can basmıyor ki oğlum.
Oğlum can basmıyor ki bu, kalkan veriyor hakikaten.
Ya.
Niye basıyorum?
Ananı amına koyayım.
Eskiden can basıyordu çünkü.
Öldük mesela, boş yere öldük şu an. Hadi bakayım.
Ya kanka uf amına koyayım gerçekten ya. Zorluyorsun oyunu.
Kanka zorlamak değil ki, kalkan verdiğini biliyorum ve bana dediler ki biri skill atınca ona basacaksın dediler. Ya boş yere basınca bak öldük şimdi.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
yedi level adam amına koyayım. Ben beş level'ım, ananı götünden sikeyim oyun gibi ya.
Kanka sen adamlarla fightlarken alt F dört koysana daha iyi oluyor.
<laughs>
Ama o zaman sen olman lazım. Burada tek başımız olunca olmuyor, çalışmıyor.
Doğru söylüyor. Ağlama yar,
Çok sıkıldım.
Kanka o hareket yaparsan
ağlama ağlama.
adam kaçar diyecektim amına koyayım, mal çıktı.
Mavi yara.
Ya mal mal bu.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
elli yedi farm ne lan amına kodum.
Batu Zac topside büyük ihtimal, dikkat et.
Tamam.
elli yedi farm ne elli yedi?
Kaçıyor.
Ne taşıyor?
Ka- kaçıyor ne amına koyayım, kaçıyor diye.
Kaçıyor mu? <laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Kaçıyor.
Zep. Ben de Zek.
Niye senin minyonların yürümüyor mu amcık?
Oy.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu, bu kadar adamlar domine etmesi amına koyayım milyon kaçırmam. yüz milyondum şu an.
Doğru söylüyor. Bir önceki oyun öyleydik.
Aynen doğru adam bak.
Bota geliyorum direkt, dönüştüm.
Kanka bu Sol'ün flash'ı yine yok ha.
Kanka sorun zaten oyunda flash yok amına koyayım. Ne anlatıyorsun sen?
E gelin <laughs> sürekli keselim o zaman.
Ben geldim.
Of. Mızrak amımıza girdi.
Kanka tutacağım birini keseceğiz. Ulti at sen ulti. Aynen öyle ulti at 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 at.
Kanka buna dive'ı girdik ya, geliyorum.
Onu ben siktim siktim, sıkıntı yok. Flash'ım yok.
Flash'ını aldık zaten.
Ultim var.
O low H P alırsın onu.
Tamam tamam geliyor geliyor. Vay canavar geliyor amına.
Ultisini aldım.
Alındı.
Ananı sikeyim. Minyonlar olmasa
Alma oğlum.
Kanka kule altı şey yapın.
Minyonları itiyorum baba.
Ya Zek geldi beyler yardım.
biri gelecek öleceğim şimdi amına.
Sen misin orada? Niye saldın?
Ya götünü sikeyim diyorum ya oğlum.
Niye saldın Yasin?
Kanka öldüm amına koyayım.
Yasin oynayacağın oyunu sikeyim ben ya.
Oo.
Kanka bitkinlik attım ona.
Ya Yasin salak mısın? Niye çıktın amına koyayım orada?
Aa, öldüm oğlum öldüm öldüm.
Minyonları itiyorduk.
Kuleden hit yedim oğlum.
Minyonları itiyorduk. Kanka öl amına koyayım. Çarmım lazım.
Yani kusura bakmayın ama böyle <laughs> köklü örgütün ben anasını sikeyim ya. Böyle köklü örgütün ben anasını sikeyim.
Neyine öldüm öldüm ya. Ölmemişsin amına koyayım. Daha canın duruyor mis gibi. üç yüz falan. Eş sana tek atmayacak ya bir tane vurup.
Ama eş vurmuyor, kule vuruyordu.
Tamam oğlum çıktın. Okey çıktın. Ölmeden çıktın değil mi? Geri gelebilirdin.
Evet.
Bir tane çarm atsan okey. Çarm istiyorduk senden. Başka hiçbir şey istemiyorduk.
Kanka ultim yoktu. Harcamıştım. Buradan da şuraya çarma tamam ama.
Ultisi var mı Batu?
Yok.
Tamam ne anlatacağız ki sana şimdi?
Vay amına.
Kanka sensin için Yasin ya.
Minyonları iki. Dur. Sen ee, ne yapacağız ki? Ay hiçbir şey yapamayız amına. altı level'ız, adamlar sekiz level oğlum. Adamlar bir tane düz vursa ölürüz amına koyayım.
Bu ne? Hadi bakayım. <clears throat>
Ejderi alak.
Oha kocaman oldu lan.
Kalkıyor kanka onun karakter.
Aşkım bu ne çok büyük.
Bekleme süresini azaltır. yüzde on beş. Güzel mi?
Bak şimdi ulti bastım ya.
İyi.
Normalde iki yükümün kalması lazım. Hala üç var.
Kanka kill alınca artı bir yük geliyor.
Ha, değişmiş.
Şunu çözemedim amına. Dakika on altı oldu.
Hangisi lan?
Çözemedim mi? Ben dümdüz basıyorum ama.
Ne oğlum o?
Ultisinden bastım.
Ahri.
Oğlum üç kere basıyorsun işte.
Siktir et. Senden mallar varmış.
Kill alınca tamam.
üç kere basıyorsun. Öldürdüğün zaman bir kere daha geliyor. Öldürdüğün zaman bir kere daha.
Ha, çıkmana gerek yok Umut. Çıkmana gerek.
Ağlama.
Bitkinliğin vardı mı? Ben sana bas dediğime basarsın.
Ye ye.
Ye ye yarram ye.
Avı, avı ürkütmeyelim kanka. Bekliyoruz.
Bite mi atıyoruz kanka? Bite.
Yok kanka. Bu atıyoruz.
Ee, Beko.
Oo.
Bait olarak da bir atı kullanıyoruz.
Benim Kraken okey.
Çok iyi.
Benim Kraken okey. Ananı sikeyim oluyor.
Az siktir götten yiyoruz galiba.
Oradan kaçayım mı?
Gelemiyorum.
Kanka bitkinlik attım ona, buna F attım kanka. Kanka sana iki bastım. Sana bir de bastım kanka. Buradan da görüşürüz.
Kanka flash attı ya. Kes kes eşi kesersiniz.
Yürüyorum. Şimdi yürüyorum.
Bir ata gir Umut.
T P yok.
Giremiyorum ki W bastım girmiyordu.
Bak oynar mıyız? Yok.
İki.
Ananı sikeyim.
Duvar arkası yemiyor muymuş ya buraya?
Eşin flash yok bu arada.
Kaiser. Mordekaiser var, o sıkıntı.
Ben o eşi yakaladım mı buradan? Ah lan hızlı tepe.
Aha bende de o radarda var ha.
Hmm.
Ney?
Basayım mı?
Gerek yok.
Oğlum adam bastı bir kere zaten gözükmedi hiçbir şey. Sakin.
Bir daha basmak istiyorum.
Çarım at lan şunu.
Yasin niye korkuyorsun adamdan? Beklesene amına koyayım üstüne gidip.
Oğlum Zek benden korkuyor amına koyayım.
Eş Pantheon burada.
Ananı sikeyim seni.
E sen kendin gidiyordun amına koyayım bekle. Ben botu itiyorum, ben botu itiyorum.
Çıkın oradan, çık direkt.
Siz oyun şey yapın.
Çıkın, çıkın oradan.
Onları kendinizi kovalattırın.
Canları çok az şurada ya.
Sen bassana dörde.
Adamların canları burada Mordeli Zek'in.
Kanka orada göz var.
Tam sıkıntı yok.
Bana gel ama ona göre.
Gördü bizi göz.
Ben de. Ananı götünü sikeyim Pantheon senin.
Görmedi görmedi.
Ananı götünü sikeyim.
Genişten girdim.
Yapma oğlum, yapma yapma yapma.
Ne yapıyor bak bak hareketlere.
Bir, <laughs> bir at öyle bir diyecek ki aklıma şey geliyor bakayım.
Lan senin bacını, senin bacını.
Atmadığına göre yok.
Kanka Batu'yu kurtaralım.
Atamaz.
Koşuyorum.
Can atar. C C atar.
Çıktım ben.
Anladın mı?
Aynen. Can C C.
Yani amına koyayım.
Hızımız falan.
Çık çık çık.
Hani canın yüz öldürsün. Anladın mı Yasin? Canın yüz iki yüz öldürsün.
Hmm.
Ama canın full.
Sana can bastım.
Aa ulan onu bastığını bilsem. Flash atmazdım ya.
Lulu'yu koy mesela, canın fullse seni öldürsün amına.
Ya bizi görüyorlar.
Umut dört var mı şu an?
Var.
Bas.
Bende var.
Tam bas.
Sizi görmüyorlar, görmüyorlar. Aha. Berkan sik bunu.
Sikeceğim şunu ya. Pantheon'un amına koyayım. Neyse.
Gir içime, gir içime.
Süresi var ya amına.
Tam kestiniz kestiniz.
Kanka onu tutuşturdum. Üf.
<laughs> Tutuştu.
Üf. Ben olmasam var ya alamıyor ya.
Tutuşturucu almış.
Pantheon peti gibi amına koyayım işini ya.
Oğlum minyon almayı öğrenmiş adam ha. Gelişme var.
Yarrağa bak.
Senin şu etek altın çok güzel ya.
Yapma, yapma. Sek, yapma oğlum.
Yine Pantheon mu geldi?
Kalkıyor.
Vallahi karışmayacağım. Vallahi karışmayacağım. Yemin ederim karışmıyorum. Allah belamı versin, gelmeyeceğim buraya. Salak orospu çocuğu.
Böyle alırız biz sonra.
<laughs> Morde ulti basacak şimdi aynen.
Ultisi vardır ha Mord'un.
Ölecek miyiz?
Ananı sikeyim orada.
Bastı amına.
Ananı götünden sikeyim, tamam mı? Benim...
Uza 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 uza.
Yapma, yapma.
Ah siktir. Eşi tekler miyiz lan? Orospu çocuğu eş. O bizi tekliyor. Lan lan. Uyuma uyuma.
Pardon ya ben mağazaya bakıyordum.
Öldünüz.
E bu da buradan gelmiş. Tamam ben öldüm.
Siz kadar uyumayın amına koyayım.
Oo, oğlum bort bortluymuş burası ya.
Var mı gelen? Var mı gelen? Var mı gelen? Var mı gelen?
Şansınızı sikeyim.
Ne düdük adamlarsınız. <laughs> Aynı mesafede ejder'in ar- arkasında kalıyordum. Ben oraya yürüyene kadar da adamlar geliyordu.
Cetvelle ölçtüm şimdi.
<laughs> Cetvelle işte.
Ya bak hadi oraya gelmeyi düşünmemem hata ama gelseydim daha büyük hataydı bak. Yanlışlıkla daha iyi yaptım bence. Ejderi de verecektik, iki kill de verecektik bence.
Neyse sıkıntı yok. Baron totemini. Tam Baron totem.
Neyse seks ya, siktir et.
Ya bir susun amına koyayım.
Var mı totemin?
Var.
Ya Zek. Ya sal.
Oraya atma, oraya atma, oraya at, şuraya.
Sal sal.
At. Tamam.
Burada ikiler oğlum. Jungle'ları burada. Baron. Heh.
Alalım baronu ya, alalım.
Alamayız.
Sikeriz sikeriz.
<laughs> Lan al.
Amına, amına bile koruz, hadi gel.
Evet tavuk mu?
Gel ikimiz gidelim gel.
İtem bitiyor, item bitiyor. Bekle, item bitiyor.
Benim bitmiyor, görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Ne diyeyim yani? Ee, Mordekaiser mid.
Ne haber kanka?
Mid.
İyi oldu.
Level'ım düşük, level'ım düşük ya. Level'ım düşük. on bir level. Zek mid. Nehirde totem var şu an.
Bego ya baron keselim.
Kesemeyiz.
Gel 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 kan gel.
Ananın amına koyayım, o demiş ne ya?
Bego arkamızda balçık adam var.
Lan oğlum.
Öldür onu ya.
<laughs>
Ben e, res alıp geliyorum. Öldüm çünkü.
Ah lan.
Zek geliyor soldan ölüm.
Aga ben gelemem.
Aga.
Gelme zaten.
Aga aga.
Ramo nerede?
Ama onların arkası fena dolu.
Ramo aga esprisi yapıyordu ya. Ramo nerede?
Aga orospunun evladı.
Aga Yasin'i göt deliğini yazayım.
O Kontra'nın şey videosunu izlediniz mi?
Sana cam bastım.
Röportaj yapıyor ya.
Yok kanka izlemedim, izlemem de.
Orospu normal normal konuşuyor amına koyayım.
Nasıl yani?
Hani bu rapteki tavırları falan yok. Çok garip geldi. Lan uçuyor. Uçtun adamın anasını.
Git çarm at amına koyayım, bir şey yap.
Attım.
Yok yok. Charm'ı zaten girişte attım. Şu an var ama. Bak mı? Arkaya bak. Ya onun kalkanını var ya. Kalkanını sikeyim ya. Aldı beni.
Of kanka ne oldu? Patlama oldu be. Ekran titredi.
Arkadan geldi o.
Keseceğim orospu çocuğunu. Orospu çocuğu.
Ekrem İmamoğlu.
Kes şunu kes kes.
Ekrem İmamoğlu.
Tamam bitir şimdi.
Bana kill kalmadı ya. Göt deliğinizi yalayım ya.
<laughs> Uf Batu var ya taşıyor lan. Oyuncu amına koyayım.
Değil mi?
Sen taşımadın mı?
Bak bu damage atamıyor.
Beko taşıdı ya.
Ha.
Yani ikimiz taşıdık onu.
Ah!
Ahlama lan.
Kule vurdu ama.
Ben ölüme gidiyorum.
Ölmeyin bitirin ya.
Ben de kuleye öldüm.
Belki ölmem.
Oğlum <laughs> niye bitirmedin Batu?
<laughs>
Ben sana güvendim.
Yetmedi ki oğlum damage'im, ne yapayım?
Belki ölmem.
Ha vay amına.
Amına koyayım be.
Bitirebilir miydiniz ki? Adam
Taş o niye kaçtın ya?
Bitirirdik kanka. Vursam bence biterdi ama. Pet'i unuttum. Umut gir.
Pet mi?
ne diyor Umut?
<laughs> Kedisin ya oğlum o yüzden.
Belası.
Ha, tamam ya.
Nefret etmeye meşrulaştırmaya çalışıyor Umut. Yeme.
<laughs>
Oğlum sakin ol lan.
Amına ke vuruşu.
Kanka tutuşturdum onu.
Yasin öleceksin amına koyayım.
Kanka ona Q attım.
Ha. Neler yap Yasin ya.
Kanka sana şimdi cam bastım.
Adamsın.
Ne demek?
Merhaba ben Anal.
Ananı sikeyim. Bunlar nerede
Adam var lan. Solumuzda adam var lan. Solumuzda
Gitti
yapıyor bunlar?
adam var.
amına koyayım.
Merhaba ben Anal.
Gel burada base atak ya. Biri indi keseriz belki.
Yine bitmeyecek amına kodumun oyunu ya. F F de atmıyorlar.
İnanıyorlar oğlum.
Oğlum biz ölünce baron alsalar belki. Bir şansları olur.
Hadi kuleye vuralım. Hadi bu sefer vuralım kuleye.
Doğdular. Bu sefer de vuramayacağız ki amına.
Kule bana döndü.
Kanka çık bence. <laughs> Çık çık öleceğim Batu.
Ben ulti atabilirim size, can verir.
Ejderi alak.
Amına koyacağım ya. Biraz ejder alsana.
Emrin olur paşam.
<laughs>
Ne yok.
Adam saat D yazmış. Saat D ne orospu çocuğu. Saat ben Kürdüm amına koyayım.
Al al daha ejderini alalım.
Orospu çocuğu duvar arkası vuruyor. Wallbang'i var orospu çocuğu.
Ben Kürdüm o yüzden daha ejderini almam gerek.
Şuna tek atıp kaçalım ya.
Kız mısın? Yasin.
Aa bu item iyiymiş.
Yasin trans.
İyi.
Kız değilim, transım.
Kız mısın? Mısın ayrı. <laughs> Lütfen kız olma orospu çocuğu.
<laughs> Ne olur kız olumsuz bir çekeceğim. Kanka bir şey geldi vakfı.
Şimdi ananı götünü
Ölüyor bunlar amına koyayım.
Yardım edelim onlara.
Kazakistan'a vuracağım burada ki.
Onlara yardım edelim.
Burada ki. Araya mimde sıkıştırıyorum ya patlıyorum ama. G G ya basit de. O kadar zorlanmama rağmen sonunda gene iyi bir şeyler yaptık.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see? You're my delight. Lady, I just feel like I won't get you.